Hepinize merhaba. Bugün konumuz Ravend'in Hayat Çok Güzel Ama albümü. Yani bu bir çıkış albümü ve çıkış albümlerine ben şöyle bakıyorum. Sanatçının piyasaya ben ne vaat ediyorumu göstermesi. Benim türüm bu, benim tarzım bu, benim yapabildiklerim bu. Yani bu şarkıyı da bu albümü de böyle değerlendireceğiz. Öncelikle albüm çok iyi bir albüm bence. Yani bana 2020'yi hatırlatıyor. 2020, 2019'u. Çünkü ilk çıktığını dinlemiştim ve gerçekten depresif bir albüm olma anlamında ya muazzamdı. Muazzam bir albüm. Şimdi şarkı şarkı inceleyelim. Öncesinde tabii bir kapağına bakalım. Kapağında Ravend var ve düz bir şekilde hayat çok güzel ama yazıyor. Yani sade bir kapak ve bence ikonik bir kapak. Yani ben bayağı ikonik buluyorum. Bu açıdan bu kapağa 10 üzerinden 7 verebilirim. Albümün ilk şarkısı Ravend Intro.
Aşk, yar, esmer, salak değil, nefret, biraz, parak, çok az, parak, çok az.
Hani bu aslında bir uyarlama gibi. Sagopa Kajmer'in Bir Pesimistin Gözyaşları albümünün 56 denklemli introsunun aslında Ravend kendine uyarlamış. Hani şöyle direkt bir intro var. Introda çok atmosferik bir şekilde ya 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 diyor. Ve devamında Ravend diye başlayıp hayatındaki, ya daha doğrusu hayatını kelimelerle anlatıyor. Bence bayağı iyi bir atmosferi var şarkının. Bayağı özel hissettiriyor dinlerken. Ben yani bu şarkıyı bir aslında skit olarak bile değerlendirebiliriz. Ama çok yani bayılıyorum. O yüzden bu şarkıya puanım hem atmosferi hem beat'i hem de ya böyle cümle bile kurmadan sadece sözcüklerle muazzam bir anlatı oluşturmuş bir genç birisinin Türkiye'deki hayatı hakkında. O yüzden bu şarkıya puanım 10 üzerinden 8. Şimdi dediğim gibi bu albüm benim için çok özel ve ayrıca şarkılar da yani inanılmaz depresif olmasının yanında gerçekten bir Türk gencinin hayatını anlatıyor bir yandan. Ve bence Ravend'in bakış açısı da, perspektifi de çok güzel. Yani çok seviyorum. Mesela işte şarkıdan, ikinci şarkıda keşke iyi ki diyebilseydim de.
Para geceleri güzel etmiyorsa illa bir terslik mevcut. Bir Merson olsa da boş mevzu değil. Anlama yok, ağlama yok, yine eskisi gibi diye tutturamam.
Para geceleri güzel etmiyorsa illa bir terslik mevcut. Bir Merson olsa da boş, mevzu o değil. Hani yani bu bence çok iyi bir bakış açısı. Özellikle bu kadar materyalist bir dünyada herkesin ya para eşittir mutluluk gibi baktığı dünyada bu bakış açısı açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Keşke iyi ki diyebilseydim şarkısı da hem beat olarak altta bir gitar var. Çok güzel bir atmosferi var şarkının ve aynı zamanda işte Ravend'in ses kullanımı olsun, okuyuş tarzı olsun çok iyi. Ve yani Ravend lirikal olarak genç Türk rapçiler arasında bence yani en iyilerinden biri diyebilirim. Şarkının girişi bile derler ya bardak taştı bak sonlarıma biraz yaklaştım ya. Koca zamanımın değeri var çünkü tam 20 sene kullanıp azalttım. Arz ve talep yine saçılmışım, süre doldu mu kaç yaşındasın?
Gerçekten muazzam ya, muazzam. Şarkının outrosunda da yine çok güzel bir vokal okuyuş var. Keşke iki diyebilseydim ama değmez kısmından bahsediyorum. Ya gerçekten bu da çok güzel bir şarkı. Hatta bu şarkıya underrated olması açısından da 10 üzerinden 9 verebilirim. Albümün 3. şarkısı Olmaz Olmaz.
Olmaz, olmaz, benden bir bok olmaz, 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 olmaz.
Yani bu incelemede çok fazla atmosfer kelimesini kullanacağım ama gerçekten olmaz olmaz diyerek oluşturduğu o atmosfer, o şarkının depresif havası gerçekten yani eşsiz diyebileceğim seviyede. Yani bu şarkının sorunu pek lirikal bir şey yok. Yani daha doğrusu çok konuşmuyor bile şarkıda. Yani onun dışında bir sıkıntı yok. Bu şarkıya da puanım 10 üzerinden 6. Albümün 4. şarkısı Minör Depresyon.
Üzerime geliyor depresyon yine bak. Tabi beni çabuk ele veriyor bu surat. Gece boyu düşünüp yine uyuyamamak. Rüyamda görünce seni konuşuruz. Üzerime geliyor depresyon yine bak.
Yani bu şarkıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Genelde albüm boyunca hep bu tarz beat kullanım var. Bu eleştirilebilecek bir şey. Ama yani bir tema oluşturmak açısından da yararlı bir şey. Bu şarkıda da en çok hoşuma giden kısım, vaat edilen büyük bir şey yok.
Edilen büyük bir şey yok, İstediğim büyük bir şey yok.
İstediğim büyük bir şey yok. Sanırım bak bahsedilen bu.
Sanırım bak bahsedilen bu, ışığı ben görüyorum doktor.
Işığı ben görüyorum doktor. Yani gerçekten inanılmaz depresif ve bu depresifliği muazzam hissettiriyor. Kurduğu atmosferle Ravend. Bu da çok sevdiğim şarkılarından biri. Bu şarkıya da puanım 10 üzerinden 6,5. Albümün 5. şarkısı Yapmacık ve Kasıntısın.
Ve kasıntısın hala hayatımda olmam bile çok saçma. Bir bahane bulup kurtulursun aynen. Nasıl yetiştin ne düşünüyor ailen? Önceden kararsızdın ama şimdi daha net. Beni siktir et, önce kendini affet.
Yani gerçekten mesela bu şarkıda o değişimi hissediyoruz albüm içindeki. O alttaki piyano çok iyi ve bu şarkıda da yine lirik kalitesini konuşturmuş benim açımdan. Çünkü şu ilk kısımdaki, ilk kısmın hepsi, bütün kelimeler muhteşemdi. O özellikle şey kısmı. Hala hayatımda olmam bile çok saçma. Bir bahane bulup kurtulursun. Nasıl yetiştin, ne düşünüyor halen? Önceden kararsızdın ama şimdi daha net. Beni siktir et, önce kendini affet. Hani bu gerçekten bir hayat dersi gibi bir şey ya bir yandan. Çünkü hayatınızdaki bazı insanlara böyle davranmanız gerekiyor. Ve bunu sanatla Ravend'in bizle buluşturması bence bayağı güzel. Bayağı beğeniyorum yani Ravend'in sözlerini. Bu şarkının da yine oluşturduğu o depresif hava çok güçlü. Ama bu şarkıda üzüntüye öfke de eşlik ediyor. Ki bunu çok seviyorum Ravend şarkılarında. Hani o açıdan en sevdiğim Ravend şarkılarından biri olabilir. Ve bu şarkıya da puanım 10 üzerinden 8. Albümün 6. şarkısı Sert Çocuklar.
Uyuz oldu şarapçının teki bana. Attı kafam saat 2 falan. Elimde alkol, cam şişe. Kafa güzel durmam gerek ama kırkında önemsiz piç ya.
Yani bunda da çok sentetik bir ses var. Beat yani pek hoşuma gitti diyemem. Ama sözler yine çok güzel ve burada sert çocuklardan kastı işte o Sokaklardaki kekolar, mekolar falan değil de bu sokağın gerçek hak edenleri biziz gibi bir şey var ki burada kullandığı şey de şu. Yani mesela kendi mahalleniz olur ve o mahallenin her yerinde bir şey içersiniz. Oturursunuz, gezersiniz. Hani gidip de birine böyle ne bakıyorsun lan falan demezsiniz ama o sokağın gerçekten o sokakta ne olduğunu, orada kimlerin yaşadığını bilmek. Bu bence o sokağın sizi sert çocuğu yapıyor. Ravend de bundan bahsetmiş aslında. Ki bence çok güzel olmuş. Yani sözler anlamında yine çok güzel. Beat bence iyi değil ve bu şarkıya da puanım 10 üzerinden 6.5. Albümün 7. şarkısı Problemler Problemler.
Problemler problemler, yine mi kader, yine bir bok öğrenmem. Çenemi kapalı tutmamı söylerler. Kendim olamam maalesef böyleyken. Sabrımın da sınırı var hatta.
Bu şarkıda Alfa da var ve bunun beat'i aslında çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir sample'a galiba ya da kendileri yaptığı bir şeye ters çevirmişler sesi ve gerçekten çok güzel olmuş. Ya bu kısımda, Alfa'nın kısmında, ilk kısımda beğendiğim birkaç söz var. Mesela işte şarkının girişinde problemler problemler kafamda, sinyal çakarlar yol vermem, arkamdan gelir hepsi, ben Roadrunner, terslikler Coyote. Daha sonrasında Ravend'in verse var. Hani o da güzel ama bu şarkıda şöyle bir sıkıntı var. Şarkının nedense içine giremiyoruz. Flow'la ilgili bir sıkıntı olabilir, bilmiyorum ama şarkı böyle kafa sallatıyor. Bir yandan çok şarkının içinde değilmiş gibi hissediyorum. Yani bu yüzden bu şarkıya puanım 10 üzerinden 5.5. Albümün 8. şarkısı Lot of Friends.
Gotta ride, gotta live, gotta tell. Let a gun, let a lie, let a friend. Never gave fucking nine.
Hani bence bu albümü özel kılan şeylerden birisi. Albümün içinde Ravend'in İngilizce yaptığı bir şarkı var. Bu niye önemli diye sorarsanız, yani şöyle, en azından bir yerde ben işte universal bir sanatçı olmak istiyorum. Bunu da gösteriyor Ravend. Uluslararası bir rapçi olmak istiyorum. Hani şarkının sözlerine bakarsak çok da bir şey yok aslında. Hani özellikle Türkçe yazdığı sözlere nazaran. Ama hani yani şunu da düşünürsek bunu denemesi, kendi dilinin dışında bir şey yazması ve bunu okuması falan bence gayet güzel. Bu açıdan ben bayağı beğendim. Yani onun dışında bu şarkının beat'i de güzel, şarkı da güzel. Flow bilemiyorum yani pek içine giremedim ama o da güzel. Bu şarkıya da puanım 10 üzerinden 6. Albümün 9. ve son şarkısı Maalesef.
Ay sikeyim, yine aynı gün, yine aynı tavan ya. Aynı okul, yine aynı konu, yine aynı kafam ya. 21. bahar geçen yıllar ve utanç ya. Bir gıdım ilerletmez okyanusta attığın küçük kulaçlar.
Bu gerçekten yani söz olarak, beat olarak olsun. Hani otur Shakespeare yaz <laughs> desem böyle bir şey çıkar herhalde. Gerçekten muazzam sözleri var. Ha mesela bir cümle sadece.
Uyumak için değil, aklını başına toplamak için var bu yatak.
Dokunamadığı yıldızı sevmez ve çabalamaz.
Dokunamadığı yıldızı sevmez ve çabalamaz, işte böyle bir salak.
Bu yani gerçekten şu an yaşadığımız tüketim toplumunun gençlere uyguladığı şey. Yani hepimiz dokunamadığımız yıldızı sevmiyoruz ve çabalamıyoruz. Çünkü zamanımızı iyi kullanmamız gerekiyor ve bir şekilde o işten Para kazanmamız gerekiyor. Ve bir yandan da ne oluyor? O yıldıza dokunamadığımız için onu sevmiyoruz. Çünkü neden? Bize bir getirisi yok. Ama bu bizim istediğimiz bir şey değil. Bu sistemin bize dayattığı şey. Eğer bir şeyden para kazanamıyorsan o şey senin için yararlı değildir. Bu böyle bir sistemin içinde yaşıyoruz. Ve Ravend bunu inanılmaz bir şekilde uyarlamış şarkıya. Nakaratı inanılmaz akıcı, inanılmaz çok seviyorum yani. Onun dışında şarkı dediğim gibi her cümlesi, her sözcüğü inanılmaz bir anlam çıkarabilecek nitelikte. Ya şu bile mesela gelecek için endişeli, geçmişi geçtiği için pek bir neşeli. Yani bu gerçekten yaşadığımız toplumda gençlerin nasıl bir kafada olduğunu, maalesef nasıl bir kafada olduğunu gösteren çok güzel bir cümle. Yani sadece bu şarkıyı böyle bir şarkı yaptığı için, böyle bir şey ürettiği için Ravend'e teşekkür etmek istiyorum. Bu şarkıda puanım galiba 10 üzerinden 9.5 olacak. Yani kusursuza çok yakın diyebilirim. Gerçekten o derece kusursuza çok yakın bir şarkı. Çok seviyorum. Zaten Ravend'in de herhalde şu anda bir popülaritesi varsa bu şarkıyla başladı. Ki hani saçma bir şarkıyla olmaktansa böyle bir şarkıyla anılmak, böyle bir şarkıyla çıkışını yapmak bence inanılmaz güzel bir şey. Gerçek bir sanatçı olduğunu gösteriyorsun en azından. O yüzden sadece teşekkürler diyorum Ravend'e böyle bir şarkı yaptığı için. Evet, bugün Ravend'in Hayat Çok Güzel Ama albümünü inceledik. Hani albüm dediğim gibi bir çıkış albümü olarak değerlendirdiğimizde Ravend'in piyasaya ne sunduğunu ve neler anlatacağını çok iyi anlatan bir albüm ve çok güzel lirikal olarak. Müzikal olarak bakınca da bence en azından kendi yapıyor bu beatleri. Albert Punchline kendisi Ravend. Yani bu açıdan da çok özel. Genel olarak kusursuz bir albüm benim için. Bence yani herkes için öyle olmalı bu albüm. Çünkü farklı şeyler sunuyor bir defa. Bu çok özel bir şey. Böyle Ravend'in çıkış albümü Hayat Çok Güzel Ama hakkında görüşlerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone edin falan filan işte. Kendinize dikkat edin.